Herkese merhaba arkadaşlar, ben Protus, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, uzun süredir video atmıyordum. Artık başladık videolara. PUBG'yi iyice alıştım. Seyredin, kendiniz karar verin. İyi seyirler.
Bendeyiz.
Bundan sonra PUBG videoları gelecek arkadaşlar.
Sıkıntı yok, takip edin.
Kalabilir, size bağlı. Artık ne videoları görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de ona göre video çekeyim arkadaşlar. Evet, şu an tanımıyorum, rastgele girdim. Arkadaşlarla, evet, mikrofonumu açıyorum arkadaşlar, iyi seyirler. Bakalım PUBG nasıl oynuyorum, siz de bir bakın bakalım, hani bir haftada alışabilmiş miyim? <laughs> İyi seyirler. Evet. Nereye iniyoruz?
Söyle bak.
Ha, bu şeye çok adam atlıyor. Stadyum. Pilot Plaza mı ne?
Dört biraz daha bir de stadyum aynen kalabalık oluyor. Bunun keyfini de yet.
İşte orada şey olacak abi, bende pompalı.
Vallahi ben buldum silahları.
Güzel.
Kanka SK12 var. Almak isteyen.
I got supplies.
Birisi de var.
Ben alayım hacım.
Alırım ben. Veyahut da sen al, tamam, ben yine kelek.
Alacaksan toprağım sen al.
1 milyon.
Yok yok, al. Al.
Abi kalsın işte, yakın mesafede çok lazım oluyor.
Ben biri keskin nişancı kullansın, biri onu kullansın.
Kanka bir hakemi daha var burada.
I got supplies.
Kanka adamlar geldi, adamlar geldi deniz tarafından.
I got supplies.
Ses var burada.
Bize geldi.
Enemy. Enemy.
Alacağım kanka, onları alacağım.
Enemy down. Down.
Biri burada ateş etti.
Allah Allah. Ben mi yanlış duydum sesi?
Enemy. Enemy.
Ölsene be mübarek.
Enemy down.
Geldim geldim.
Öldü öldü.
Gerçek adam mı onlar?
Allah bilmiyorum, bot gibi geldi bana ama.
I got supplies.
Var burada.
Ama gerek yok şimdi. Ulan nereye sürüyor?
I got supplies.
3 seviye kask var burada.
I got supplies.
Sıkar var.
He?
Evet.
160 lazım.
I got supplies.
Geçelim kanka diğer karşıya isterseniz.
Olur. Araç yok herhalde burada değil mi? Seçme abi ben aracı. Şimdi şunu bir atalım abi. Şuradan.
Sağlık kiti falan hiç yok.
<coughs>
Bir S12 bulursanız işaret atarsınız bana.
Tamam.
Ne zaman?
Yok.
Kanka kitini sana var değil mi? Kit olmayan var mı?
Önümüzde sesler var.
İlk ben değil.
Tamam ben verdim kit bende var ya.
Önümüzde bir silah sesi geldi ama.
Şöyle.
I got supplies.
S12 niye çıkmıyor meydana ya?
Burada araç var bir tane Toros.
Kanka drop düşüyor.
Orası zaten orası ana baba günüdür.
Enemies ahead.
Stadyum mu?
Hmm.
Stadyum.
Toki'yi basalım kanka. Toki'yi basalım.
Basalım basalım.
Evet, Tokyo büyüktür. Orada pusucular vardır büyük.
Şurada stadyum basarız ya.
O drop'u basalım drop'u o zaman.
Fark etmez.
Allah. Buraya son gelir benim kafama düşecek şimdi.
I got supplies.
Abi arabaya düşerse hepimiz gideriz ha.
Aynen. Zaten genelde öyle oluyor bence. Abi o zaman şöyle inelim. Ben tırstım abi.
Aynen. Ben de tırsım valla.
I got supplies.
Aksiyeli varken drop bina gitmiyor.
Abi çünkü hep başıma geldi. Ta
Kanka artist var. İsteyen var mı?
yok.
6x alırım.
Şu karşı.
Sağlık kiti kim var bıraktı bana?
Bak adam var arkamızda. Bot herhalde. Yanlış görmediysem. Yok gitti evin arkasına dolandı ya.
Biri sağlık kiti bıraksın bana da abi.
Kit var bende.
Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy down.
Eyvallah. Hadi basalım drop.
Güzel.
Geldi.
Geç o drop aldım.
Abi otomatik susturucu olan varsa alırım arkadaşlar.
Enemy. Enemy down.
Öldü.
Bot değil mi? Haydi.
Vallahi bilmiyorum da düştü.
Herkes arabada mı?
Yok, 2 numara yok.
2 numara git.
Bak çatışıyorlar önümüzde.
Oo. Dürbün olan var mı?
6x var, 6x var.
Alırım.
Attım.
Ya bot.
Bot var.
Bot seninle uğraşmayalım burada. Nereden sıkıyor?
Kanka basalım, kanka basalım.
Biri sıktı bize.
Kanka burada, burada, kanka burada.
Enemies ahead.
Orada çatışıyorlar şu an.
Eve çıktı galiba, eve çıktı galiba.
O zaman S12 abi.
Gördüm kanka, kulübün içinde.
Enemies ahead.
Bu evin içinde yok değil mi?
Sol taraf.
Ben de geldim.
İçinde kanka, içinde, içinde.
Şurada.
Enemies ahead. Enemy.
Hadi bana da kanka, sana kanka o da.
Bir tane daha var orada.
İki kişi var kanka.
Enemy.
Can yok onda.
Zeki hadi Zeki, yürü seni.
Arkalıyorum ben onları.
Bombanız var mı kanka? Bombanız var mı? Beni kaldırabilecek var mı?
Enemy down.
Birini aldım.
Enemy.
Aa düşmedi lan. Şansa bak.
Enemy down.
Aldım onu da.
Adama dümdüz sıktım ya.
Gel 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 içeri gel. Biri şeye kaldı. 4 numaraya biri koysun.
Aynen 4 numara arkada bayıldı.
Aga 4 numaraya koysana.
Kapışıyorlar. Önümüzde. Aa çok bedavaya gittik gene. Keşke dürbün açsaydım.
Zeki bu tarafa doğru gel.
Oo, işaret fişeği var bunlarda.
Zenginler.
Aha.
Otomatik susturucu lazım.
Şu içeceği alayım ben.
Şu işaret fişeğinin mermisini al.
Beyler otomatik susturucu falan varsa fazla alırım.
Şu an yok, ben susturucu bulursam şey yaparım ya. Al kanka, al susturucu al.
Ben şöyle değiştireyim abi şunu.
Ama tabanca.
İçeyim. Adamlar ileride zaten. Kapışıyorlar.
Böyle tut abi.
Yok yok, gel gel, tabanca susturucusu ya orada ya.
Bak kapışıyorlar önümüzde. İki grup kapışıyor.
M4 çıkmadı mı orada kanka?
Abi.
Var var var. Maşallah maşallah.
Evet şu evin oradalar.
Yapalım gidelim.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Ben şu fişeği atıyorum, burayı biraz karıştıracağım beyler.
Bura biraz karışacak.
Varız.
Enemy.
Gördün mü? Bak ben bir tane şurada gördüm.
Ağaç orada, ağaç orada.
Enemy down.
Kanka mesela şuraya geçelim ya kanka. Çok sıkıntı oluyor burası.
Aynen.
Enemy down. Enemy down.
Gel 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 Has gel Has gel. Ya bizim adam basıyor abi. Gel gel gel. Gel.
Enemy.
Gerek yok orada gitme.
Enemy down.
Öldü abi onlardan.
Aga fişek attım orada ama.
Enemy.
Bu da gitti.
Enemy down.
Valla toprağım sen fişek attın da ben burada.
Aga sen oralara ne ara?
Bu da gitti. 3.
Geber aldım.
Abi birisi var ya basılı tuttu herhalde. Tarıyor Allah ne var.
Abi ne oldu ya? Ben de anlamadım.
Hayır.
<laughs> Adam ne varsa Allah neyse tarıyor. Şu an burası temiz duruyor.
Abi bir saniye yapmayın.
Tamamdır. Adamlar şu önümüzde herhalde kapışıyor.
Enemies ahead.
Otomatik susturucu varsa alırım. Otomatik susturucu.
Şöyle bir baksam.
Buldum.
Aldın mı susturucu sen de?
Yok alamadım. Hala alamadım.
Şu an almış olman lazım. Bak orada susturucu vardı çünkü. Sana gelmiş olması lazım.
Değil mi? Keskin nişancı.
Burada enerji içeceği var.
Şu aşağıda var da niye gelmedi hala? Burada drop var da almışlar drop'u. Bekliyorum adamları da. Hadi lan. Arkadan sıkıyor bir tanesi.
Adam burada.
Oo gel gel. Arkadan sıkıyor. Gel kanka şuradaki eve geçelim, şuradaki eve geçelim.
Enemies ahead.
Beyler burada da adam var.
Enemies ahead.
Var var orada da var. Oradan da sıktılar da.
Oradaki
140 yönünde, 140 yönünde evdeler herhalde. Bakayım bir dakika. Büyük ihtimalle. Yani yanlış görmediysem eğer.
adam kaçtı. Buraya göre.
Enemies ahead.
Dürbün var mı? Dürbün var mı 4x?
Hacı bende 6x olması lazım.
4x var bende galiba.
Vereyim mi 6x? Gel atayım ben sana.
Valla olur ya.
İçerideyim.
Yalan sıkıntım ağzına tükürdüm.
Attım yere attım yere hacı.
Ya hadi. Bak bir tane adamı gördüm koşuyor. İşaretledim.
Enemies ahead.
Yani.
İşaret at kanka, işaret at.
Enemy.
Yedi benden 5-6 mermi. Düştü o.
Enemy down.
Bas bas bas.
Öldü artık. Yattı. Güzel. Şu evle arkadaki öldü. O bir kişiydi herhalde. Evet önümüzde var.
Burada bak solda bir kişi var galiba ya.
Evin üstünde, evin üstünde. Oo çok sıkıntılı.
Bir tane yedi benden. Bir tane yedi ev üstü.
Gösterir mi acaba?
Geliyorum.
Satıyorum bir dakika.
Gördüm. Öteki tarafa geçti. Rastgele taradım.
Nasıl yemezsin?
Aa, göremedim ben ya.
Basalım isterseniz.
Üstüne doğru rushlayacağım.
Kanka beni koruyun.
Bekle.
Araca doğru geç, araca doğru geç.
Enemy.
Of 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 of.
Enemy down.
Çok felaket kafayı da öldü. Öldü o. Öldü öldü. Direkt öldü.
Kaldı bir kişi.
Kaldı bir kişi, kaldı bir kişi.
Kanka şuraya dikkat edin, şuraya dikkat edin.
Enemies ahead.
Yılandır o büyük.
Siz mi atıyorsunuz onları?
Molotof attım içeriye.
Vallahi ben yine daldım, gaza geldim de. Bakayım nerede öldürecek beni, merak ediyorum.
Kanka üst çatıya bomba attım, dikkat edin.
Adam şurada yılanlıyor. Bak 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 kafaya bak.
Enemy down.
Helal. Abi bu Araplar hep böyle ya. Bu Araplardan nedir çektiğimiz?
Vallahi billahi.
Hep bir yılan, hep bir yılan, hep bir yılan. Böyle öldü beyler ya. Evet. İyi güzel kill atmışız. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bye bye. Şunu da görün bari.